Ufak bir kaza. Yine bekleriz, iyi günler. Zaten müşteri yok. Gören de halimizi görüp kaçıyor.
Sen esnafsın. Haline, hareketlerine dikkat edeceksin evlat.
Haklısın usta.
Yaramı pansuman ettin. Sağ olasın amca.
Beladan uzak dur. Buraya da bulaştırma.
Yine geldi.
Bu ikinci geliş. Size saldıranlar bunlarsa söyleyin de çaresine bakalım.
Esat'ın adamları olmasın. O sever böyle adamlarıyla iş görmeyi.
Bakalım. Göreceğiz. Umarım bu kadar düşmemişsindir baba.
Oğlum dur. Sakın babanı arayıp bir şey deme. Boş bulundum. Söylememeliydim. Hem belki bilmiyoruz ki ilgisi yoktur.
Merak etme anne. Babamı arayacak değilim. Ama arabayı babam gönderdiyse ben de anlayacağı dilden konuşurum.
Dur bakalım daha ne olduğunu bilmiyoruz. Boş yere doldurma kendini.
Görüşürüz. Seninle de görüşürüz.
Yeliz. Ne yapıyorsun sen burada?
Hicran Hanım'a bakmaya gelmiştim. Uzun zamandır odasından çıkmıyor Emre. Çok merak ettim.
Çıkmıyorsa belki de yalnız kalmak istiyordur.
Haklısın.
Ben Aliye Hanım'a bakacaktım. Sana zahmet sen bakar mısın? Yani eğer müsaitse bir bahçeye çıkaralım.
Tabii. Tabii bakarım ben.
Sen hala annesin Hicran. Gözlerinin içine bakan bir kızın var. Bak benim böyle bir şansım olsa bir anımı ziyan etmezdim.
Kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz, sağ olun. Buyurun.
Dergileriniz vardı.
Ha dergi, tamam.
Bir de Nedime Akdemir adına icra tebligatı var.
İcra tebrik. Bir dakika, bakayım. Ha, ver ver. Ben onun eşiyim biliyor musun? Ver bana onu, ver. Ver.
Şöyle vereyim.
Heh.
Böyle şeyleri vermek pek hoşuma gitmiyor ama ne yapacaksınız?
Heh.
Görevimiz bu. Bir imza alayım sizden yalnız.
Anladım. Tamam, imza atarım. Merak etmeyin, önemli bir şeydi. Bu belge ödendi de geç yola çıktı galiba. Tamam. Hadi güle güle.
He, sevindim.
<laughs> Ben de güle güle, sağ olun.
Kolay gelsin.
Ben de sevindim. Ana. Eyvah.
Ne geldi Süleyman?
Oh. Nedime, sen nereden çıktın be?
Ay sabahtan beri ocağın başındayım.
Ha.
Şöyle biraz havalanayım dedim.
Ha, iyi yaptın.
Yeliz Hanım'ın dergileri mi onlar?
Yeriz.
Şu Emre Bey ne yüce gönüllü bir insan.
Niye?
Ya hiçbir şey olmamış gibi Yeliz Hanım'ın sefa sürmesine izin veriyor.
Ha.
Hadi ver giderken götüreyim şu dergileri.
Aa, yok yok. Yok ya. Ben götür Sultan. Yorgunsun ya şimdi. Ben giderken bırakırım. Sen dert etme, tamam.
Süleyman, şu postacıyı görünce bir huzursuz oldum ki.
Hı?
Ay eve icra geldi sandım. Böyle elim yüreğimde geziyorum ya.
Yavrum elin yüreğinde gezme. Gelmeyecek. Ben hallediyorum işi.
Ben hallediyorumları bırak Süleyman. Bana belge göster, belge.
Tamam. Göstereceğim kız. Sana Cuma günü göstereceğim. Ama sen de beni artık çok kırıyorsun ya.
Bak sen kırılma diye Cuma'ya kadar bekleyeceğim.
Hı. Hı.
Ama belgeyi göstermezsen vallahi bankayı arayacağım bak.
Hı. Neyi görmezsen?
Belgeyi, belgeyi.
Ha tamam. <laughs> Tamam sinirlenme. Eyvah eyvah. Yok vallahi ben bu kadından korkuyorum arkadaş. Yani ben anlayamıyorum. Malum mu olur, ne oluyor? Arkamda çat diye bitiverdi ya. Allah'ım. Allah'ım ne olur sen bana yardım. Şu ödeme belgesini ben bu kadına göstereyim. Ben o belgeyi gösteremezsem yemin ediyorum o bana kapıyı gösterecek Allah'ım ya.